Selamun aleyküm kıymetli izleyicilerimiz. Bugün aile hayatında en çok ihtiyaç duyulan ama belki de en çok ihmal edilen bir konuyu konuşacağız. Eşler arası sağlıklı iletişim ve anlayış. Evde huzurun temeli doğru kelimelerle kurulan gönül köprüleridir. İşte biz de bu videoda kalpleri birbirine yaklaştıran o köprüleri nasıl inşa edebileceğimizi birlikte konuşacağız. Ben aile danışmanınız Hatice. Mutlu Aile Sırlarına hoş geldiniz. Haydi başlayalım. İlişkilerde bazen birbirimize duvar ördüğümüzü hissediyorum. Sence bir ailede iletişimin tıkandığını nasıl anlarız ve bu durumda ilk ne yapmalıyız?
Haklısın, o duvar hissi çok zor. Genellikle iletişimin tıkandığını anlamanın ilk yolu sessizliktir ya da daha kötüsü yüzleşmekten kaçınmadır. Eskiden konuşulan konuların konuşulmaması, göz temasının azalması, hatta küçük bir yanlış anlaşılmanın bile büyüyüp tartışmaya dönüşmesi de göstergelerden. Böyle bir durumda ilk yapılması gereken şey, durup nefes almak ve o duvarın neden örüldüğünü anlamaya çalışmak. Belki de bir taraf kendini yeterince anlaşılmamış hissediyordur. Önce kendi içimize bakıp ben ne hissediyorum, neye ihtiyacım var diye sormak, sonra da diğer tarafa samimi bir açılım yapmak önemli. Konuşmak istiyorum, neyin iyi gitmediğini anlamak istiyorum demek bile büyük bir adım olabilir.
Peki o zaman şunu merak ediyorum. Açık ve dürüst iletişim kurmanın temelinde ne yatıyor? Yani neden bazen bilerek ya da bilmeyerek bazı şeyleri saklama ihtiyacı hissederiz?
Açık ve dürüst iletişimin temelinde güven ve karşılıklı kabul yatar bence. Eğer biri olduğu gibi kabul edildiğini ve yargılanmayacağını bilirse içini dökmekte zorlanmaz. Saklama ihtiyacı ise genellikle korkudan doğar. Reddedilme korkusu, anlaşılmama korkusu, tartışma çıkarma korkusu. Bazen de karşıdaki kişiyi üzmekten çekiniriz, iyi niyetle saklarız ama bu genelde daha büyük sorunlara yol açar. Çocukluktan gelen travmalar, önceki ilişkilerdeki olumsuz deneyimler de bu duruma sebep olabilir. Önemli olan o korkuyu tanımlayıp karşımızdaki kişiye sana güveniyorum ve ne olursa olsun seninle dürüst olmak istiyorum mesajını verebilmek.
Çocuklarımızla iletişim kurarken sıklıkla zorlandığım anlar oluyor. Özellikle ergenlik döneminde. Çocuklarla etkili iletişim kurarken en çok dikkat etmemiz gereken şey nedir sence? Onlara nasıl yaklaşmalıyız?
Çocuklarla etkili iletişimde bence en kritik nokta dinlemek ve anlamaya çalışmak. Özellikle ergenlikte onlar kendi kimliklerini bulmaya çalışırken bizim ebeveyn şapkamızla sürekli öğüt vermemiz işe yaramaz. Onlara alan tanımak, kendi kararlarını alma fırsatı vermek ama aynı zamanda yanlarında olduğumuzu hissettirmek önemli. Belki de en iyi yol onların dünyasına girmeye çalışmak, ilgilendikleri şeyleri merak etmek. Bazen sadece dinlemek ve anlıyorum demek bile yeterli olur. Eleştirmeden, yargılamadan, sadece dinleyerek onların güvenini kazanırız ve unutmayalım, çocuklar bizim söylediklerimizden çok yaptıklarımızı örnek alır.
Haklısın, dinlemek çok önemli. Peki tartışmalar kaçınılmaz olduğunda aile içinde sağlıklı bir şekilde tartışmayı nasıl başarabiliriz? Çözüme odaklanmak için neler yapmalıyız?
Tartışmalar kaçınılmaz, evet. Önemli olan tartışmanın yıkıcı değil, yapıcı olması. Sağlıklı tartışmanın temeli, kişiliğe saldırmamak, sadece konuyla ilgili kalmaktır. Geçmişteki defterleri açmak veya sen hep böylesin gibi genellemeler yapmak yerine o anki soruna odaklanmak lazım. Bir de ara vermeyi bilmek çok önemli. Bazen tansiyon yükseldiğinde biraz sakinleşip sonra konuşalım mı demek, durumu daha da kötüleştirmeden çözüme ulaşmanın anahtarı. Ve unutmayalım, tartışmanın sonunda illa bir kazanan olması gerekmez. Ortak bir zeminde buluşmak asıl hedef olmalı.
Bazen kendimi ifade etmekte zorlanıyorum. Duygularımızı aile içinde doğru bir şekilde ifade etmek için hangi yöntemleri kullanabiliriz? Özellikle olumsuz duyguları.
Duyguları ifade etmek gerçekten zorlayıcı olabilir, özellikle de olumsuz olanları. Benim tecrübeme göre en etkili yöntem ben dili kullanmaktır. Yani sen beni kızdırıyorsun yerine ben şu an çok öfkeliyim çünkü demek suçlayıcı olmaktan çıkarıp kendi sorumluluğunu almanı sağlar. Ayrıca doğru zamanı ve ortamı seçmek de çok önemli. Yorgun ya da gergin olduğumuz anlarda konuşmak yerine sakin bir anı beklemek daha verimli olur. Bazen yazmak da duyguları netleştirmeye yardımcı olabilir. Sonra konuşmak daha kolaylaşır. Ve unutma, duyguların var olması normaldir. Önemli olan onları bastırmamak yerine sağlıklı yöntemlerle ifade etmektir.
Peki birbirimize zaman ayırmak etkili iletişim için neden bu kadar önemli? Günümüz koşullarında bunu nasıl başarabiliriz?
Birbirimize zaman ayırmak bence ilişkinin oksijeni gibi. İletişim sadece konuşmaktan ibaret değil, birlikte deneyimler yaşamak, anılar biriktirmek de iletişimin bir parçası. Eğer zaman ayırmazsak birbirimizin hayatından koparız, ortak referans noktalarımız azalır ve konuşacak şeyi bulamayız. Günümüz koşullarında zaman bulmak zor evet ama bu büyük planlar yapmak zorunda olduğumuz anlamına gelmez. Günde sadece 15-20 dakika bile olsa telefonları bırakıp birbirinize odaklanarak sohbet etmek, kahve içmek ya da sadece sessizce yan yana oturmak bile çok değerli. Hatta çocuklarla birlikte vakit geçirmek, onlarla oyun oynamak da ortak paydaları artırır. Kaliteli zaman miktardan çok daha önemli.
Bazen sadece susmak, dinlemek neden konuşmaktan daha etkili olabilir? Dinlemenin gerçekten iletişim üzerindeki gücü nedir?
Bazen sadece susmak, karşıdaki insana ben buradayım ve seni önemsiyorum demenin en güçlü yoludur. Dinlemenin gücü, karşımızdaki kişinin kendini değerli ve anlaşılmış hissetmesini sağlamasıdır. İnsanlar genellikle sadece kendi sorunlarını anlatmak isterler, çözüm beklemezler. Biz de hemen akıl vermeye, yorum yapmaya eğilimliyizdir. Ama bazen tek ihtiyaçları olan birinin onları kesmeden, yargılamadan dinlemesidir. Bu onların içini dökmesine ve kendi çözümlerini bulmasına yardımcı olabilir. Gerçekten dinlediğinde duymakla anlamak arasındaki farkı görürsün. Bu da iletişimin kalitesini inanılmaz artırır.
Aile içinde empati kurmak ne anlama geliyor ve bunu günlük yaşantımıza nasıl entegre edebiliriz?
Empati kurmak bir başkasının ayakkabılarına girip dünyayı onun gözünden görebilmek demek. Yani onun ne hissettiğini anlamaya çalışmak, kendi penceremizden değil. Bu aile içinde çok değerli çünkü hepimizin farklı bakış açıları, farklı dertleri olabiliyor. Günlük yaşantıya entegre etmek içinse basit ama etkili yollar var. Mesela birisi bir şey anlattığında hemen yargılamak veya kendi hikayeni anlatmak yerine bu senin için nasıl bir his ya da bu durumda neye ihtiyacın var gibi sorular sormak veya bir anlaşmazlık anında kendini karşı tarafın yerine koyup onun bu konuda neden böyle düşündüğünü veya hissettiğini düşünmek, bu hem yanlış anlaşılmaları azaltır hem de bağları güçlendirir.
Peygamber Efendimizin güzel ahlakı aile iletişiminde bize nasıl bir örnek teşkil ediyor? Özellikle hangi yönlerini örnek almalıyız?
Peygamber Efendimizin ahlakı aile iletişiminde bize gerçekten eşsiz bir örnek sunuyor. Öncelikle hoşgörü ve affedicilik. Eşlerine, çocuklarına, torunlarına karşı her zaman anlayışlı ve merhametliydi. Kimseye kırmaya özen gösterir, yanlış bir şey yapılsa bile hemen affederdi. İkincisi adil olmak. Aile üyeleri arasında asla ayrım yapmazdı, herkese eşit davranırdı. Üçüncüsü, dinlemek ve değer vermek. Eşlerinin fikirlerini alır, çocuklarıyla şakalaşır, onlara zaman ayırırdı. Onun hayatı sabır, sevgi, saygı ve anlayışın en güzel örnekleriyle doluydu. Bu değerleri ailemize taşımak gerçekten huzurlu bir ortam yaratır.
Dijital çağda yaşıyoruz. Teknolojinin aile iletişimine etkileri nelerdir ve dengeyi nasıl kurabiliriz?
Teknoloji çift taraflı bir kılıç gibi, bir yandan aile bireyleri farklı yerlerdeyken görüntülü konuşmalarla bağ kurmayı sağlıyor, uzakları yakınlaştırıyor. Ama diğer yandan da aynı evde olsanız bile herkesin elinde bir ekran olması gerçek iletişimi kesintiye uğratabiliyor. En büyük etkisi kaliteli zamanın azalması. İnsanlar birbirine bakmak yerine telefonlarına bakıyor. Dengeyi kurmak için öncelikle belli sınırlar koymak şart. Mesela yemek masasında telefon yasağı, akşam belli bir saatten sonra ekran kapatma kuralı gibi. Hatta teknolojisiz zaman dilimleri belirleyip o zamanlarda hep birlikte bir şeyler yapmak, kitap okumak, oyun oynamak, sohbet etmek gibi çok faydalı olacaktır. Bilinçli kullanım anahtar kelime.
Aile içinde birbirimize karşı şefkatli olmak ne demek ve bunun iletişimdeki rolü nedir?
Şefkatli olmak bence karşımızdakinin zor anlarında yanında olmak, ona anlayış göstermek ve destek olmak demek. Yani onun acısını, kaygısını veya mutluluğunu kendi acın, kaygın veya mutluluğun gibi hissetmeye çalışmak. İletişimdeki rolü ise güven ve açıklık ortamı yaratması. Eğer biri şefkat gördüğünü hissederse, korkularını, zayıflıklarını ve en derin düşüncelerini paylaşmaktan çekinmez. Çünkü yargılanmayacağını, destekleneceğini bilir.
Bir küçük dokunuş, sıcak bir bakış, yanındayım demek bile şefkatin bir ifadesidir ve iletişimi inanılmaz derinleştirir.
Peki saygı ne anlama geliyor? Ve aile içindeki her bir bireyin düşüncelerine ve varlığına değer vermek neden bu kadar önemli?
Saygı aslında karşımızdaki kişinin bağımsız bir birey olduğunu kabul etmekle başlar. Onun fikirleri bizimkinden farklı olsa bile ona kulak vermek, onu küçümsememek demek. Aile içinde bu çok önemli çünkü her bireyin farklı bir kişiliği, farklı ihtiyaçları var. Çocukların bile kendi düşünceleri, hisleri var. Eğer onların varlığına değer vermezsek kendilerini önemsiz hissederler, iletişime kapanırlar. Saygı bir nevi sınırları tanımak ve o sınırları ihlal etmemektir. Herkesin kendini güvende ve değerli hissettiği bir ortam, iletişimin de daha açık ve sağlıklı olmasını sağlar.
Bazen küçük şeyler büyük sorunlara yol açabiliyor. Yanlış anlaşılmaları en aza indirmek için neler yapabiliriz aile içinde?
Yanlış anlaşılmalar iletişimin en büyük düşmanlarından. En aza indirmek için birkaç yöntem var. Birincisi, varsayımlarda bulunmamak. Karşımızdaki ne demek istedi diye tahmin etmek yerine doğrudan sormak. Bunu söylerken tam olarak ne demek istedin gibi. İkincisi, aktif dinlemek. Karşındaki konuşurken onun söylediklerini kendi cümlelerine tekrar ederek anladığını teyit etmek. Yani sen aslında şunu mu söylemek istiyorsun gibi. Üçüncüsü, konuşurken net olmak ve karmaşık cümlelerden kaçınmak. Özellikle öfkeliyken veya duygusal olduğumuzda ne söylediğimize dikkat etmek. Bazen sessizlik yanlış anlaşılmaları önlemek için en iyi yoldur. Sonra daha sakin kafayla konuşabiliriz.
Aile içinde ortak değerler ve hedefler oluşturmanın iletişime ne katkısı var? Bunlar ne kadar önemli?
Ortak değerler ve hedefler bence ailenin pusulası gibi. Aynı yöne baktığınızda yolunuzu daha iyi bulursunuz. İletişime katkısı çok büyük çünkü bu ortak paydalar birbirinizle daha fazla şey paylaşmanızı, birlikte planlar yapmanızı ve birbirinizi desteklemenizi sağlar.
Değerli izleyicilerimiz, aile içinde güzel söz ve anlayışla kurulan bir cümle bazen yıllarca sürecek bir huzurun anahtarı olabilir. Unutmayın, kırmak kolaydır ama onarmak emek ister. Bugünkü konumuzla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Eşinizle aranızda en çok hangi konuda anlaşmakta zorlanıyorsunuz? Yorumlara yazın, biz de sizi daha iyi tanıyalım. Yeni videolardan haberdar olmak ve bu yolculukta birlikte yürümek için lütfen sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.